Merhaba arkadaşlar, kanalımıza tekrardan hoş geldiniz. Sizler için yepyeni haberler hazırladık. Bergüzar Korel Hepsiburada'nın anne çocuk markası yüzü oldu. Ticaret markası Hepsiburada'nın anne çocuk marka yüzü Bergüzar Korel oldu. E-ticaret markası Hepsiburada'nın anne çocuk marka yüzü Bergüzar Korel oldu. İşte birlikte eğlenceli reklam filmleri duyuran e-ticaret platformu Bergüzar Korel ile annelik yolculuğu burada başlar dedi. Yakın zamanlarda üçüncü kez anne olan Bergüzar Korel, Hepsiburada anne çocuk marka yüzü oldu. Sosyal medyada özellikle annelik konusunda kadınlara ilham ve motivasyon veren paylaşımlarıyla dikkat çeken ünlü oyuncu, e-ticaret platformu için kamera karşısına geçerek eğlenceli reklam filmlerinde yer aldı. Bizden bu kadar arkadaşlar. Videoların devamlı gelmesini istiyorsanız da kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Hoşça kalın.